Koronavirüsün hayatı etkisi altına almasının ardından Hayat Eve Sığar uygulaması hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olmuştu. Hayat Eve Sığar uygulamasına yeni bir özellik geldi.
Hayat Eve Sığar uygulamasının yeni özelliği güvenli alan sayesinde AVM, restoran hatta taksilerin bile koronavirüs bakımından güvenli olup olmadığı anlık olarak görülebilecek.
Yeni dönemde zorunlu olacak uygulama AVM, iş yerleri, toplu taşıma, marketler, siteler, hatta apartmanlarda bile kullanılabilecek.
Yeni olmuş 2.
Uygulamadan alınacak kare kod, ilgili giriş noktalarına asılarak vatandaşlar tarafından okutulabilecek. Vatandaşlar mekandaki kişi sayısını ve riskli kişi sayısını da anında öğrenebilecek. Güvenli alan özelliği sayesinde izolasyonda olması gereken enfekte bir vatandaşın sosyal hayata karışması durumunda diğer kişilere ulaşarak filyasyon çalışması başlatmak da daha kolay olacak.
Güvenli alan özelliği düğünlerde hatta arkadaş buluşmalarında dahi kullanılabiliyor.
Şu anda seyahatlerde kullanılan HES koduyla birebir görüşmeler, özel davetler ve ziyaretlerde karşılıklı HES kodu paylaşımı yapılarak uygulama üzerinden kişilerin risk durumu sorgulanabiliyor. Ayrıca kreş, anaokulu gibi her gün gidilen mekanlar için yakınlarım sekmesi oluşturularak kreş öğretmenleri çocukların aileleriyle birbirlerinin risk durumunu dilerlerse takibi alıp risk oluştuğunda önlem alabiliyor. Uygulama şu anda sadece Kırıkkale'de olsa da ilerleyen günlerde ülke geneline yayılacağı düşünülüyor.